Gecenin geç saatlerinde, tam da yüreğimin özlem duyduğu bir zaman diliminde esir düştüm sende yine. Yaşadıklarımızı düşününce duygularım ağlamaklı olur. Gözlerime hüzün birikir, yaşlar düşünce tane tane. Yalnızlığım vurdu zalimce kalbime, vicdanımla mahkeme kurunca bir tek, bir tek seni düşündüm. Aklımla kalbim tutuştu savaşa. Çözüm mü? Çözüm kaçmak mı? Yoksa yoksa direnmek mi? Böyle bir ikileme takıldı düşlerim. Sözler artık boş üretiyor. Kelimeler değersiz ve sırada. Bense şaşkın ve çaresiz. Elim kolum bağlı gibi bir tek bir tek kalbimde sen. Ama ben ise çaresizim. Bir tek seni düşünürüm. Okşarım ruhunu tıpkı bir serçe yavrusu gibi. Yeni açan bir gülü, tomurcuk veren bir çiçek gibi avuçlarıma alırım. Kollarımın arasına sararım, saçlarını koklarım, öperim, severim, okşarım. Saati, saati belli olmayan zamanlarda seni ararım, seni düşünürüm, seni hayallerim, seni hayallerim.